Selam canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte üçüncü ünitenin ilk kısmı olan cebirsel ifadeler konusunu işleyeceğiz. yedinci sınıf matematiğin en temel konu başlıklarından biri, yine en anlaşılır, en pratik şekilde dersimizi tamamlayacağız. Bu konuyu da harika bir şekilde kavramış olacaksınız. Hazırsanız öncelikle bir hatırlayalım. Şimdi arkadaşlar içerisinde değişkeni yani bilinmeyeni bulunan ifadelere ne diyorduk? Cebirsel ifadeler diyorduk. Mesela bir sayının beş eksiği. Bilinmeyen sayıya x diyelim. beş eksiğini nasıl yazarız? X eksi beş şeklinde. Veya bir sayının üç katının bir fazlası desin. Bakın yine aynı mantık. Bilinmeyen sayıya x diyelim. üç katı ne yapacaksın? X'i üç ile çarpacaksın. Yani üç x olacak. Bir fazlası artı bir diyeceksin. Olay bitecek. Hemen alta baktık. Bizlere bir cebirsel ifade verilmiş. iki x artı beş y artı dört. Ne soruluyor? Terim sayısı. Arkadaşlar artılarla eksilerle ayrılan kavramlar terim olarak adlandırılır. Dolayısıyla iki x, beş y ve dört olmak üzere üç tane terim olduğunu söyleyebiliriz. Yani terim sayısı kaçtır? üçtür. İsterseniz parantezin içinde hemen yazalım. Hangisi bunlar? iki x, beş y ve dört. Gördüğünüz gibi üç tane terimden oluşuyor. Katsayı neydi? Bu terimlerin başında gördüğünüz sayılardı. Mesela iki x. Başta kaç yazıyor? iki. Yani iki katsayı oluyor. beş y. Başta kaç görüyorsun? beş. beş katsayı oluyor. En sona baktın dört. Bu zaten kendisi bir sayı. Doğrudan katsayı olarak alırsın. Bu da yine bir katsayı olur. Sabit terim ise yanında x, y gibi değişken bulunmayan terimler oluyor. Yani doğrudan sayıları gördüğümüzde bunlar bizim sabit terimimiz olacak. iki x, bakın burada x değişken yani bilinmeyen. beş y gördüğünüz gibi y değişken. Bunlar sabit terim olamaz. Bakın dörde yanında x, y, z veya a, b, c gibi bilinmeyen ifadeler bulunmuyor. Dolayısıyla sabit terim ne deriz? dört deriz. Bunu da asla unutmayız. Geçiyoruz diğer sayfamıza. Şimdi arkadaşlar bilinmeyenleri ve bilinmeyenlerinin kuvvetleri aynı olan terimlere ne diyeceğiz? Benzer terim diyeceğiz. Bu konuda benzer terimleri çok iyi bir şekilde görebilmek lazım. Bunun için hemen bir örnek yapalım. Alt kısımda sizlere bazı ifadeler verdim. Ne yapacağız? Eğer bunlar benzerse tik atacağız, değilse çarpı işareti koyacağız. Hemen birincisine baktık. beş A ile on bir A. Burada bilinmeyenler neler? A değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bilinmeyenler aynı. Kuvvetleri aynı mı? Evet aynı. Her ikisinin kuvveti de bir. O zaman bunlar benzer olduğu için tik atıyorum.
Yandakine baktınız üç x ile üç y. Bakın bunun değişkeni yani bilinmeyeni x, bunun y. O zaman bunlar benzer terim olmaz. Hemen yanına çarpı koydum. Aynı şekilde x ile iki y. Gördüğünüz gibi değişkenleri aynı değil. X ve y. Bunlar farklı ifadeler. O zaman diyeceğiz ki bunlar yine farklı terimler olacak. Benzer değiller. Çarpıyı koyduk. dört x ile eksi x. Burası önemli. Önünde artı veya eksi yazmasının bir esprisi yok. Bu da x, bu da x. Katsayıya bakmayın gençler. İkisinin de katsayısı farklı olabilir, aynı olabilir, fark etmez. Bilinmeyenler aynı mı? Evet hocam, x'e x. Bunların kuvvetleri aynı mı? Evet aynı, bir. O zaman bunlar benzer terim olacaktır. sekiz C ve on. Gördüğünüz gibi ortak terim yok. Yani her ikisinde C'yi göremiyoruz. O zaman diyeceğiz ki bunlar benzer terim değildir. altı x ve x kare. Burası önemli. Şimdi arkadaşlar burada da x, burada da x demeyeceğiz. Çünkü bunların kuvvetleri de aynı olmak zorunda. Bunun kuvveti bir, bununki iki. O zaman bunlar benzer terim olmaz. Aman dikkat, ne olması gerekir? Bunların kuvvetlerinin de aynı olması gerekir. Geçiyoruz cebirsel ifadelerde toplama işlemine. Bakın toplama ve çıkarma gayet kolay bir mantığa dayanıyor. Ne yapacaksınız? Hem toplamayı hem de çıkarmayı benzer terimler arasında yapacaksınız. Bu çok önemli. Lütfen aklımızdan çıkarmayalım. Ne yapıyoruz? Sadece benzer terimlere odaklanıyoruz. Hemen örneklere bakalım. beş x artı iki artı üç x. Burada benzer terimler var mı? Evet var. Bakın beş x ile üç x. O zaman bunları toplayabilirim. Fakat iki benzer terim değil. Bunu toplamaya dahil edemem. Hemen benzer terimleri topluyorum. beş tane x, üç tane x daha ne yapar? sekiz tane x yapar. Veya dersin ki hocam değişken x zaten. X'i yazarsın, katsayılara bakarsın. Katsayı beş, katsayı üç. beş, üç daha sekiz. Bu da senin katsayın olur. Bu yöntemle yine sonuca ulaşabilirsin. Ne demiştik? iki bunlarla benzer değildi. O zaman toplamaya dahil edemiyorum. Artı iki yazıyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Gayet basit. İkinci örneğe bakalım. iki a artı beş artı yedi. Arkadaşlar yine içerisinde a olan farklı bir ifade var mı burada? Bakın yok. Ama burada beş ve yedinin doğrudan sayı olduğunu görüyorsun. Yani bunlar benzer terim. O zaman bunları toplayabilirsin. Fakat iki a'yı toplamaya dahil edemeyiz. Yani iki a'yı yazarız. beş, yedi daha on iki. Artı on iki yazarız. Başka bir şey yapamayız. Üçüncü örneğe bakalım. üç x artı iki y artı bir. İsterseniz öncelikle terimleri belirleyelim. Bakın terimlerden biri üç x, ikincisi iki y, üçüncüsü artı bir.
Arkadaşlar bunlar arasında benzer terim var mı? Bakın yok. Yani x'li bir şey yok. Bir tane var. Y'li bir şey bir tane var. Bir zaten sayı. Aynı şekilde başka bir sayı göremiyorsun. O zaman benzer terim yoksa toplama yapamazsın. Yani üç ile ikiyi veya biri toplayamazsın. Bunu gördüğünüz şekilde aynen bırakırsınız. Toplama yapılmaz dersiniz. Evet, dördüncü örneğe baktım. beş D artı D artı iki D. Eğer değişkenin önünde bir şey yazmıyorsa bunun katsayısını bir gibi düşünebilirsiniz. Yani şunu diyeceksiniz. beş tane D, bir tane D daha, altı tane D yapar. iki tane D daha ne yapacaktır? sekiz D yapacaktır. Veya şu mantığı kullanabilirsiniz. Değişken zaten D. Hepsi için D'yi görüyorsun. Aynı şekilde D'yi yaz. Katsayılara bak. beş, bir ve iki. Bunları topla. beş, bir daha altı, iki daha sekiz. Aynı şekilde katsayı da sekiz olarak yaz. Olay bitsin. Ne oldu sonucumuz? sekiz D oldu. Çünkü bunların hepsi benzer terimdi. Rahatlıkla arkadaşlar toplama işlemini yaptık. Evet, diğer örneğe bakalım. B artı iki C artı üç artı B artı beş. Şimdi burada benzer terimler var mı? Evet var. Bir kere B'ler benzer terim. Bunları toplayabilirim. C'nin benzer terimi var mı? Yok. Bakın bu tek kaldı. Bunun dışında üç ile beşi gördünüz. Yine bunları da toplayabilirsiniz. Hemen topluyorum. B, B daha iki tane B yaptı. üç, beş daha sekiz yaptı. En sona da iki C'yi yazmayı unutmuyoruz. Bakın ne yaptık? Bunu toplamaya dahil etmedik. Burada C'ye benzer bir terim bulunmuyor çünkü. Son örneğe baktım. Hepsi toplama. O zaman gayet kolay. A ile A'yı toplayabilirsin. Bir tane A, bir tane A daha, iki tane A yapar. bir, üç daha dört yapar. O zaman bunun sonucu da iki A artı dört olur. Gelsin çıkarma işlemi. Yine kullanacağımız mantık aynı. Çıkarma işlemini benzer terimler arasında yapacağız. Eğer terimler benzer değilse hiç macera aramayacağız. Birinci örneğe bakalım. altı A eksi bir eksi iki A. Arkadaşlar artık mantığı kaptınız değil mi? Bakın altı A ve eksi iki A. İkisinin de değişkeni aynı. A. Fakat eksi bir bunlarla benzerlik göstermiyor. Bunlar benzer değil. O zaman çıkarma işlemini burada gördüğümüz A'lı ifadeler arasında yapacağız. altı tane A'dan iki tane A çıkarsa dört tane A kalır. Veya dersin ki A'yı yazdım hocam. altıdan iki çıktı, dört kaldı. O zaman bu ne olacak? dört A olacak. Eksi biri burada çıkarma işlemine dahil edemiyoruz. O zaman eksi biri devamına yazıyoruz. Bu şekilde bırakıyoruz. Ne olacak cevap? dört A eksi bir olacak.
üç x eksi üç eksi bir eksi y. Şimdi üç x ile eksi y sizce benzer terim mi? Tabii ki değil, değil mi gençler? Bakın bunda x var, diğerinde y var. Yani değişkenleri farklı. Bunların alakası yok. O zaman bunları çıkaramazsınız. Arada kimleri gördünüz? Eksi üç var, eksi bir var. Bunlar benzer terim. Hemen bunları çıkarabiliriz. Çıkaralım. Eksi üç, eksi bir diyorum. Nasıl düzenlersiniz? Eksi üç artı eksi bir şeklinde. O zaman üç tane eksi, bir tane eksi daha eksi dört deriz. Yani burası neymiş? Eksi dörtmüş. O zaman hemen sonucu yazalım. üç x'i yazdık. Eksi y'yi yazdık. Bunları zaten çıkaramıyorduk. Arada gördüğümüz işlemi de eksi dört olarak bulduk. Sona eksi dördü yazdık. Sonuca ulaştık. Geçiyorum diğer örneğe. beş D, eksi üç D, eksi D. Şöyle baktığımızda hepsinde D'yi görüyoruz. Yani bunlar benzer terimler. O zaman çıkarma işlemini rahatlıkla yaparım. Arkadaşlar hepsinde D bulunduğuna göre D'yi yazalım. Hemen katsayılara bakalım. beşi gördün, eksi üçü ve eksi biri gördün aslında, değil mi? O zaman çıkaralım. beşten üç çıktı, iki kaldı. ikiden bir çıktı, bir kaldı. Katsayı olarak bir yazılır mı? Yazılmaz. Demek ki bunun sonucu ne olacakmış? D olacakmış. Veya dersin ki hocam beş tane D'den üç tane D çıkarsa iki tane D kalır. bir D daha çıkardığımda geriye sadece D kalmış olur. beş B eksi parantez içerisinde B artı bir. Şimdi burada eksi parantezin içine dağıtmasını iyi bir şekilde kavramanızı istiyorum. Arkadaşlar aslında eksi parantezin içine dağıtırken şunu yapıyoruz. Parantezin içinde kim varsa bunları eksi bir ile çarpıyoruz. Mantık bu. Yani en başta kimi gördüm? beş B'yi. Bunu bir yaz. Devamında eksi parantezin içine dağıtacağız. Eksi bir ile B'yi çarp eksi B olur. Eksi bir ile artı biri çarp eksi bir olur. İşte düzenlenmiş hali gördüğünüz ifadedir. Artık burada çıkarma işlemi yaparsın. Neden? Çünkü beş B ile B benzer terim. beş tane B'den bir tane B çıkarsa dört tane B kalır. Eksi bir benzer terim olmadığı için aynı şekilde bırakırsın. Sonuç ne olur? dört B eksi bir olur. Yine aynı mantıkla iki örnek daha yapacağız. A eksi iki eksi beş A eksi bir. Ne yapacağız? En başta gördüğümüz A eksi ikiyi paşa paşa yazacağız. A eksi iki diyorum. Ardından eksiyi parantezin içine dağıtacağız. Arkadaşlar mantık neydi? Aslında içeride gördüğümüz sayıları eksi bir ile çarpıyoruz değil mi? Bu ne anlama geliyor? İçeride ne görüyorsan işareti ters çevir. Yani beş A işareti artı. İşareti arkadaşlar ters çevirdiğimizde eksi beş A olur.
Eksi bir işareti eksi. Ters çevir artı olsun, artı bir yaz, olay bitsin. Bakıyorum benzer terim var mı? Evet var. A eksi beş A. Başka var mı? Evet var. Eksi iki artı bir. Artık rahatlıkla toplama veya çıkarma yapabiliriz. Öncelikle A eksi beş A yapalım. A'nın katsayısını bir gibi düşünelim arkadaşlar. A'yı yazalım. Ne yapacağız şimdi? Katsayıları kendi arasına çıkaracağız. Yani bir eksi beş yapacağız. Burada artık tam sayılarla toplama çıkarma. Bu mantığı kullanıyoruz. Bu noktada eksinizin olmaması lazım. Aman dikkat. bir eksi beş nedir? Bir tane artı bir tane eksiği götürür. Geriye dört tane eksi kalır. Yani bunu eksi dört gibi düşünebilirsiniz. Katsayımız eksi dört. Demek ki burası eksi dört a'ymış. Ne kaldı? Eksi iki artı bir kaldı. Hemen onu da altta göstermek istiyorum. Eksi iki artı bir. Bir tane artı bir tane eksiği götürür. Geriye bir tane eksi kalır. Devamına eksi bir yazarsınız. Sonuca ulaşırsınız. Son örneğe baktım. X eksi üç eksi iki x eksi y. Aynı mantığı kullanıyorum. En başta gördüğüm x eksi üçü kafadan yazıyorum. Ardından eksiği parantezin içine dağıtacağız. Ne görüyorsan işareti ters çevir. iki x işaret artı. Eksi oldu. Tamam. Eksi iki x. Eksi y işaret eksi ters çevir artı y olsun. Benzer terim var mı? Var. X eksi iki x. Başka var mı? Yok. O zaman sadece bunları çıkaracağız. Başka bir şeye dokunmayacağız. X'ten iki x çıktığında bakın hemen altta göstermek istiyorum. Kaç kalır? Bunun katsayısını bir gibi düşünün. birden iki çıktı. Eksi bir kaldı. X zaten değişkenimiz. Bu ne anlama geliyor? Eksi x anlamına geliyor. O zaman x'ten iki x çıkarsa eksi x kalır. Bir tane y gördünüz. Artı y'yi yazdınız. Eksi üçü unutmadınız. İşte sonucumuz. Bunun cevabı da eksi x artı y eksi üç olacakmış. Evet, şimdi örnekler üzerinde biraz daha bu konuyu pekiştirelim. Bir kenarın uzunluğu iki y artı üç metre olan kare şeklinde bir bahçe varmış. Bunun çevresine çit çekilecekmiş. Bu iş için kaç metre çit gerekir diye bizlere sorulmuş. Şimdi bahçemiz nasıl? Kare şeklinde. Kare olmasının özelliği ne? Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. Bir kenarı iki y artı üçtü. O zaman tüm kenar uzunlukları yine iki y artı üç metre diyebiliriz. Ne kadar çit gerekiyor? Çevresi kadar. Hemen çevreyi yazalım, olay bitsin. Çevreyi nasıl yazacağız? dört kenar olduğu için iki y artı üçten dört tane yazacağız. Bunları toplayacağız. Bir kenar iki y artı üç artı ikinci kenar iki y artı üç artı üçüncü kenar da yine iki y artı üç olur ve son kenar için de iki y artı üç yazarız. Bunları toplarız. Benzer terim var mı? Evet var. iki y'ler benzer terim.
Bunun dışında benzer terim var mı? Evet var. Bakın üçler de yine arkadaşlar benzer terimdir. O zaman bunları da yine kendi arasında toplayabiliriz. Hadi toplayalım. iki y, iki y daha dört y, iki y daha altı y, iki y daha sekiz y yapar. üç, üç daha altı, üç daha dokuz, üç daha on iki. Demek ki arkadaşlar bizlere sekiz y artı on iki metre uzunluğunda çit gerekir. Aradığımız cevap işte budur. Gelsin ikinci örneğimiz. Oktay'ın okuduğu romanın sayfa sayısı on iki x artı dörttür. Oktay kitabın üç x eksi altı sayfasını okuduğuna göre geriye okuması gereken kaç sayfa kitap kalır? Şimdi arkadaşlar ne yapacağız burada? Tüm kitabın sayfa sayısından okuduğu kısmı çıkaracağız. O olay bitecek. Kitabın tamamı kaç sayfaydı? on iki x artı dört. Hemen bunu bir yazalım parantezin içinde. on iki x artı dört diyelim. Oktay ne kadar okudu? üç x eksi altı. Bakın bunu parantezin içinde yazacağız. Aksi takdirde hata yapabiliriz. Evet, artık bunları çıkardığımda olay bitecek. Ne yapıyoruz? Başta gördüğümüz sayıyı aynen yazıyoruz. on iki x artı dört diyoruz. Devamında eksiği alıyoruz. Parantezin içine dağıtıyoruz. Kural neydi? Önündeki işareti ters çevir. Artı üç x işaret artı ne olacak? Eksi olacak. O zaman eksi üç x diyeceğiz. Eksi altı eksiyle çarptığımızda artıya dönüşecek. Artı altı olacak. Şöyle baktık, benzer terim var mı? Evet var. on iki x eksi üç x. Başka var mı? Evet var. Artı dört artı altı. Olay bitmiştir. Şimdi arkadaşlar on iki tane x'ten üç tane x çıkarsa geriye dokuz tane x kalır dersiniz. dört artı altı. Bakın burada çıkarma değil toplama işlemi var. dört, altı daha on yapar. Cevabımız dokuz x artı on olacaktır. Yani Oktay'ın okuması gereken sayfa sayısı dokuz x artı onmuş. Geçiyoruz cebirsel ifadelerde çarpma işlemine. Yine gayet basit bir mantığı var. Olay şu. Doğal sayıyı cebirsel ifadenin her terimiyle ayrı ayrı çarpacaksın. Hemen örnekler üzerinde çok daha rahat bir şekilde kavramanızı sağlayalım. beş çarpı a artı üç. beşi önce a ile daha sonra da üç ile çarpıyoruz. Olay bitiyor. Arkadaşlar beş ile a'yı çarptığımızda beş a yapacak. beş ile üçü çarptığımızda on beş yapacak. Araya baktın, ne görüyorsun? Artı işareti. O zaman araya artı yazacaksın. Olay bitecek. Cevap ne? beş a artı on beş. İkinci örneğe bak. dördü önce iki x ile ardından da beş ile çarpıyoruz. Şimdi katsayıları kullanacağız burada. iki ile dördü çarptık sekiz. Değişken zaten x. Yani bunun sonucu sekiz x'tir. Bakın dört ile iki x'i çarptığımızda ne oldu? X'i yazdık. dört kere iki sekiz. Bu da bizim katsayımız oldu. Tamam, burası sekiz x.
dört kere beş yirmi. Güzel. Arada hangi işareti görüyorsun? Artıyı. O zaman araya artıyı yaz. Olay bitsin. Cevabımız sekiz x artı yirmi olacak. iki ile önce üç c'yi ardından da eksi altıyı çarpacağız değil mi arkadaşlar? Şimdi değişken burada c. C'yi yaz. Katsayıları kendi arasına çarpıyorsun. iki kere üç altı. Demek ki burası altı c. iki ile şimdi altıyı çarpacağım. iki çarpı altı on iki. Araya baktın ne gördün? Eksi. O zaman araya eksi yaz, sonuca ulaş. Yani bunun sonucu altı c eksi on ikidir. Veya dersin ki iki ile üç c'yi çarparsam altı c yapar. iki ile eksi altıyı çarparsam eksi on iki yapar. Bu şekilde de yine sonuca ulaşmak mümkün. Diğer örnekle devam ediyoruz. Bu sefer katsayımız negatif bir tam sayı. Hiç kafa karışıklığına gerek yok. Gayet basit. Eksi altı ile önce eksi x'i ardından da arkadaşlar artı biri çarpacağız. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı nedir? Sonuç pozitiftir. altı ile x'i çarparsak bu da altı x olur. Yani baştaki artıyı görme, sonuç burada altı x diyebilirsin. Sırada ne var? Eksi altı ile artı biri çarpmak var. Eksi ile artının çarpımı eksi altı kere bir altı. Bakın sonuç ne oldu? altı x eksi altı oldu. Eksi ile eksiyi çarptığımız için ilk kısım pozitif çıktı. Eksi ile artıyı çarptığımız için ikinci kısım negatif çıktı. Bir alttaki örneğe bakalım. sekiz çarpı dört a artı a. İstersen ayrı ayrı arkadaşlar dağıtabilirsiniz. İsterseniz de hocam burada benzer terim var, bunları düzenlerim, işime bakarım da diyebilirsiniz. İsterseniz ikincisini yapalım. dört a, a daha kaç yapar? Tabii ki beş a yapar. Yani aslında bu sekiz çarpı beş a'dır. Ne yaparsın? A'yı yazarsın. sekiz kere beş kırk dersin. Sonuç kırk a olur. Var mı problem? Umarım yoktur. Geçiyorum son örneğe. Benzer terim var mı parantezin içinde? Yok. O zaman ayrı ayrı on bir arkadaşlar bu ifadelerle çarpacağız. Hemen çarpalım. on bir ile x'i çarparsak on bir x olur. on bir ile eksi iki y'yi çarparsak artı ile eksinin çarpımı eksi iki ile on biri çarptınız yirmi iki y'yi yazdınız, olay bitti. Bakın on bir ile eksi iki y'yi çarptığımızda eksi yirmi iki y gelir. on bir ile artı üçü çarptığımızda da artı otuz üç buluruz. Bu şekilde bırakırız. Sonuç on bir x eksi yirmi iki y artı otuz üç olacaktır. Hemen bu kısımla alakalı da birkaç örnek yapalım. Konuyu iyi bir şekilde kavramış olun.
Buket her gün dokuz A artı on tane soru çözmektedir. Buna göre Buket bir haftada toplam kaç tane soru çözer? Bir haftada kaç gün var? yedi gün var. Bir günde dokuz A artı on tane soru çözüyordu. O zaman arkadaşlar bir haftada kaç soru çözecektir? yedi çarpı dokuz A artı on tane soru çözecektir. Ne yapıyoruz? Katsayıyı alıyoruz, parantezin içine dağıtıyoruz. Hemen yapalım işlemimizi. A'yı yazdık. Katsayıya baktık dokuz. yedi çarpı dokuz kaç yapar? altmış üç yapar. O zaman yedi ile dokuz A'yı çarptığımızda altmış üç A buluruz. Burası tamam. Arada artı var. Artıyı yazdın. yedi çarpı on kaç yaptı arkadaşlar? yetmiş yaptı. Demek ki sonucumuz altmış üç A artı yetmiş olacaktır. Yani Buket bir hafta sonunda bu kadar soru çözmüş olur. Bir örnek daha yapalım. Kafamız rahat olsun. Üst kısımda bizlere bir bilgi verilmiş. Bakın ne diyor? Kar bir malın satış fiyatından alış fiyatı çıkarılarak bulunur. Yani bir malı yüz T L'ye aldınız, yüz on T L'ye sattınız. Ne kadar kar yapıyorsunuz? on T L. Satış fiyatından alış fiyatını çıkar, olay bitsin. Bir manav tanesini on bir x eksi on ikiye liraya aldığı karpuzları on beş x eksi on y liraya satmaktadır. Buna göre manav beş tane karpuz sattığında kaç lira kar elde eder diye bizlere soruluyor. Karı nasıl buluyorduk? Hatırlayalım. Karı bulmak için değerli gençler satış fiyatından alış fiyatını çıkarıyorduk. Bu manav tanesini kaç liraya almıştı? Alış fiyatı bakın on bir x eksi on ikiye liraydı. Peki bir tanesini kaç liraya satıyordu? Bunu da on beş x eksi on y liraya satıyordu. O zaman satış fiyatından alış fiyatını çıkardığımızda bir tane karpuz için kaç lira kar yaptığını net bir şekilde bulmuş oluruz. O zaman hemen bunu bulalım. Kar eşittir diyorum. Satış fiyatı on beş x eksi on y. Alış fiyatı bakın parantezin içinde yazıyorum ki hata yapmayalım. on bir x eksi on iki y. Şimdi ne yapacağız? Bunları çıkaracağız. Bu durumda baştaki sayıyı aynen yaz. on beş x eksi on y de. Devamında eksi parantezin içine dağıtacaksın. Peki kural neydi? İşaretler ters çevrilir. on bir x işaret artı. O zaman eksi olacak. on bir x'i yazdın. Önüne eksiği koydun. Eksi on iki y işaret eksi ters çevir artı olsun. Artı on iki y de. Şöyle baktık benzer terimler on beş x eksi on bir x başka eksi on y artı on iki y. Artık sonuca ulaşabiliriz.
on beş x'ten on bir x çıkarsa dört x kalır. Aynı şekilde arkadaşlar eksi on y artı on iki y, yani on iki y'den on y çıkarsa iki y kalır değil mi? Bakın bunun sonucu dört x artı iki y'dir. Fakat bu bir karpuz için elde ettiği kar miktarı. Bize ne soruluyor? Bu manav beş tane karpuz satmış, toplam kar miktarı soruluyor. O zaman derim ki bunun bir tanesindeki karı dört x artı iki y lira. beş tane karpuz sattığına göre bunu beş ile çarparız. Olay biter. Ne yapıyoruz? beşi sırasıyla dört x ile ve iki y ile çarpıyoruz. Hadi çarpalım hemen bunu da. dört x ile beşi çarptığımızda ne yapacağım? beş kere dört yirmi diyeceğim. Katsayı yirmi, değişken zaten x. Yani bu yirmi x oldu. beş ile iki çarp on, işaret artı zaten, değişken de y. Evet, aradığımız cevap işte bu. Bu manav beş tane karpuz sattığında yirmi x artı on y lira kar elde edecektir. Değerli öğrenciler, dersimiz bitmiştir. Umarım konuyu iyi bir şekilde kavramışsınızdır. Bu soruda sizler için cevapları yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.